Cemevi neye göre kültür evi sayılıyor? Bir defa ben nasıl ibadet yaparım? Ben kendim belirlerim. Kendi istediğim şekilde belirlerim. Bir başka inanç benim ibadet ritüellerimi belirleyemez, şekil olarak şu şekilde bu şekilde yapacaksın diye de zorlayamaz. Sonra bu kimsenin tekelinde değildir. Bu insanın vicdanıyla kendisi arasındaki bir sorundur. Peki mesele bu kadar açık ve netken, şimdi dedelere zorunlu olarak veyahut da zorunluluğunun da ötesinde maaş bağlama hikayesi, bu doğru bir adım değildir. Bu ülkede cemevine, dedelere para bağlama anlayışı bize şunu hatırlatıyor. Ben size para veririm, bu para karşılığında ben size bir program veririm. Bu program doğrultusunda siz de yerine getirirsiniz. Ha, getirmediniz değil mi? O parayı alamazsınız. Bir anlamıyla Alevileri rüşvete hazırlıyorlar. Bu da yeni bir adım değil. Bunu biz nereden biliyoruz? Şah Kalender Çelebi 1526'da 50 binin üzerinde yandaşıyla beraber yürüdüğü Huruç'ta ne yaptılar? Rüşvetle, parayla etrafı boşaltıldı. 3000 kişiye kadar düşürüldü. Sonra da katledildi. Bu doğru bir adım değil. Bu geçmişte denenmiştir. Ama Aleviler katledilmiştir. Ama Alevilik öldürülüp ortadan kaldırılamamıştır. Hala devam etmektedir. Dünyada da sesini, soluğunu yükseltmek için her alanda dilinin döndüğünce, yüreğinin yettiğince kendini ifade etmeye de çalışmaya devam ediyor.